Keşke şu anda burayı görebilseydin. Çok yakıştı bu koliler bu depoya. Yok, daha farkına varmadılar. Olsa haberimiz olur. Nasıl mı? Galip Çelebi Bursa'yı ayağa kaldırır çünkü. Tamam. Ararım ben. Hüsnü!
Ha.
Tırcı varmış mıdır Kapıkule'ye?
Ha. Ama yaklaşmıştır. Hayret ya. Arkası bomboş yol oluyor. Adam hala farkında değil, değil mi?
Süzme salakmış canım.
Demek altından donunu alsak adam farkına varmayacak. Öyle İtalya'ya kadar gidecek, değil mi? <laughs>
Nasıl olmuş bu Nedim?
Vallahi Galip Bey şoför de bilmiyor. Kapıkule'ye on kilometre kala fark etmiş. Bakmış arka kapı açık, konteyner bomboş.
Allah Allah.
Kaç kere söyledim Galip Bey. Gemiyle gönderin şu malı diye.
Vaktimiz mi vardı Sinan Bey? Koskoca konteyneri boşaltmışlar. Hiç mi bir şey görmemişler?
Yemin ediyor efendim, ne bir şey görmüş ne de duymuş.
Hangi sütü bozuk yapar bunu Galip Bey? Bulalım da hesabını soralım.
Bulacağız Zahit Usta. Bulacağız.
Yok, ben ikinci defa araya giremem. Giremem Galip Bey.
Girme Sinan.
Sen konuşursun o zaman İtalya'yla.
Sinan, yedi yüz elli bin dolarlık malım kuş olup uçmuş. İtalyanlarla konuşmaktan mı korkacağım? Ne diyorsun sen?
Allah'tan mal sigortalıydı.
Sigortası olsa ne olacak? Müşteriyi kaybettiniz. Açacakları dava da cabası. Bir gelişme olursa ararsınız beni.
Emniyete haber verdik efendim.
Zahit Usta, hadi sen işinin başına dön hadi.
Nasıl istersen beyim.
Ee, Yaşar Çatak. Benim Nedim.
Oo Nedimciğim, sen miydin? Ee, anlat bakalım ne var ne yok Nedimciğim.
Bittim abi ben. Galip Çelebi burnundan soluyor. Anlayacak diye ödüm kopuyor vallahi.
Korkma, korkma, korkma.
Efendim?
Korkulacak bir şey yok Nedimciğim. Her şey normalmiş gibi mesaini bitir, sonra da çık fabrikadan.
Hı hı. Yaşar, malların üzerindeki Çelebiler Tekstil yazan kolileri de yok et hemen.
Ya sen orasını merak etme.
Tamam. Ararım ben seni. Of. Galip Bey.
Bunu hak etmek için sana ne yaptım ben Nedim? Bu kapıda ekmek yemeye başladığın ilk günden bugüne bir defa olsun hakkın yendi mi? Cevap ver, hakkını yedik mi hiç senin?
Ya çoluğun çocuğun? Bu kapıdan girdiğin günden beri hiç aç çıplak kaldı mı? Peki o zaman ne? Şimdi seni Zahit Usta'nın işçinin eline bıraksam, kıtır kıtır keserler seni. Polise versem çoluğuna çocuğuna yazık. Ne yapayım seni ben Nedim?
Affet Galip Bey beni. Affet.